Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, dört artı dört artı dört eğitim sisteminin öğretmen açığı doğurmayacağını, sınıflardaki ortalama öğrenci sayısının da otuzdan yirmi ikiye ineceğini söyledi. Yeni sistemle birlikte on bine yakın yeni derslik ihtiyacı doğduğunu söyleyen Bakan Dinçer, ancak sorun yok çünkü önlem
Öncelerimizi önceden aldık dedi.
Hadi ya Allah bismillah.
Ünlü şair ve yazar Mehmet Akif İnan'ın isminin verildiği İlköğretim Okulu'nun açılışını yapan Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer, veli ve öğrencilere dört artı dört artı dört yeni eğitim sistemini anlattı. Yeni sistemle birlikte öğretmen sıkıntısının yaşanmayacağını söyledi.
Bu yıl hem dördüncü sınıfın öğretmenleri hem de beşinci sınıfın öğretmenleri birinci sınıftan başlayacaklar. Öğrenci sayısı fazla olacak diye endişe ediyorsunuz. Biz bütün öğretmenlerimize öğrencilerimizi paylaştırdığımızda, Türkiye ortalaması olarak baktığımızda ilkokulda otuz otuz bir öğrenci düşüyordu derslik başına. Şimdi yirmi iki yirmi dört kişi düşecek. Çok daha az öğrenciyle öğretmenlerimiz eğitim yapmaya başlayacaklar.
Bakan Ömer Dinçer çocukların okula erken başladığı yönündeki eleştirilere de yanıt verdi.
altmış sekiz ayını doldurmuş çocuklarımızı velilerimiz gönüllü olarak tam fazla oranda, yüzde doksandan fazla oranda okula zaten gönderiyordu.
Tam yüzde
Şimdi biz bunu altmış altı aya çektik. altmış altıya, yani iki ay önceye çektik. altmış altı ayını doldurmuş, altmış yedinci aydan itibaren gün almaya başlamış çocuklarımızı okullarımıza alacağız.
Ve derslik sayısı yeni sistemle birlikte yaklaşık on bin ek derslik ihtiyacı olduğunu söyleyen Dinçer, ancak sorun yok, önceden önlem alındı dedi.
Derslik başına otuz öğrenciye ulaşmak için yaklaşık yüz altmış bin dersliğe ihtiyacımız vardı. Bu ihtiyacımız yüz yetmiş üç bine çıktı, yüz yetmiş iki bine çıktı. Çok büyük bir değişiklik mi sizce? yüzde on etkiledi belki. Ama zaten biz bu yüzde onu kapatacak şekilde son birkaç yıldır tedbir almaya çalışmıştık.